Önünden her gün binlerce insanın geçtiği sembolikleşmiş saat kulesi. İzmir'de başka pek çok yer varken bu kule neden buraya inşa edilmişti? Vermek istediği bir mesaj mı vardı yoksa bir sırrı mı saklıyordu? Bu kulenin altında gizli bir yeraltı mabedi olduğunu daha önce hiç duymuş muydunuz? Ancak kulenin tek sırrı bu mabette değil. İzmir'in tarihi semtlerindeki bazı şifreli yapıları ve son olarak da Saat Kulesi'nin sırlarını deşifre ediyoruz. Özellikle İzmir'de yaşayanların videoyu başından sonuna kadar dikkatle izlemesini tavsiye ederim. İzmir, Türkiye'nin 3. büyük şehri. İçinde pek çok medeniyeti barındıran bu şehir çok eski ve köklü bir tarihe de sahip. Bununla beraber köklerinde hala bu eski medeniyetlere ait gizemli izler taşıyor. Tıpkı birazdan değineceğimiz Saat Kulesi'nin altındaki gizli tünelde olduğu gibi. Fakat asıl konumuza gelmeden önce bölgede bulunan bazı tünel ve geçitlere bir göz atalım. Bugün Kadife Kale olarak adlandırılan Pagos Dağı'nın adının antik kaynaklarda Grekçe'de tepe anlamına geldiği bilinmektedir. Helenistik ve Roma dönemi kentinin Akropolü, M.Ö. 334'te Pagos Dağı'nın eteklerinde bir tepe üzerinde bulunan kale, Anadolu'yu Pers egemenliğinden kurtaran Makedonya Kralı Büyük İskender'in isteğiyle yapılmıştır. Yıllardır İzmir'in gündeminde olan Agora'dan Kadife Kale'ye tünel var iddiasının gerçek olduğu da ortaya çıkmıştır. Doçent Doktor Akın Ersoy yönetimindeki bir ekip tarafından 2010 yılında Agora ile Kadife Kale semtleri arasında yapılan çalışma sonucunda tarihi bir tünel bulunur. Roma döneminde inşa edilen 2500 yıllık tünelden hala Agora'ya su akmaya devam ettiği belirtilir. Doğan Haber Ajansı muhabirleri ekiple beraber Agora semtindeki eski bir evin avlusundan bu efsanevi tünele girerek bir süre tünelin içinde yürürler. Yüksekliği 2 metre, eni 1 metre olan tünelin binlerce yıl öncesinde olduğu gibi gidilebilen bölümüne kadar hala sağlamlığını koruduğu görülür. Tünelin bir bölümünün düz olduğu, zaman zaman ise kıvrılarak ilerlediği dikkat çeker. Tünelin uzunluğunun nereye kadar devam ettiği ise tam olarak belirlenemez. Oksijensiz bir ortam olması ihtimaline karşı daha sonra tam donanımlı olarak tünele girilerek uzunluğunun ve nereye kadar ulaştığının ortaya çıkarılacağı belirtilir. Roma dönemi su kanalları aslında tünel büyüklüğündedir. Bu su da tam 2500 yıldır bu kanallardan kesintisiz Agora'ya akmaktadır. Şu anda tünelin gidilebildiği kadar içi diz hizasına kadar pınarın suyu ile doludur. İzmir'de bir efsane gibi konuşulan Agora ile Kadife Kale'yi birbirine bağlayan binlerce yıllık tünelin 2010 yılında ortaya çıkartılmasından sonra bu kez de İkiçeşmelik semtinde başka bir tünel 2016 yılında bulunur. Bu ikinci tünel de yine aynı bölgedeki eski bir semtte bulunur.
İki katlı bir İzmir evinin bodrum katında bulunan tünelin varlığını mahalle halkı yeni öğrenirken diğer tünelle bağlantısının olup olmadığı da içine arkeologların girip inceleme yapmasıyla anlaşılacaktır.
Bir insanın genişlik ve yükseklik bakımından rahatlıkla içine girebileceği tünelin güvenlik kontrolünün yapılmadığı, bu yüzden de içinin tam manasıyla araştırılmadığı belirtilir.
İzmir'in Konak ilçesinde restorasyon çalışmaları yapılan Damlacık semti yolu üzerindeki Ali Ağa Camisi'nin avlusunda bulunan Roma döneminden kalma tünelde bu yönden dikkat çeker. Gedizli Ali Ağa tarafından 1672 yılında yaptırılan İzmir'in en eski camilerinden biri olan Ali Ağa Camisi'nin yanı başında bugüne kadar birçok İzmirlinin ve bulunduğu semt halkının bile varlığından haberdar olmadığı Roma dönemine ait tünelde dikkat çeker. Çevresinde su kanalları ve dehlizlerin bulunduğu daha önceden bilinen caminin avlusundaki 1933 yılında bulunan ve 270 metre uzunluğunda olduğu söylenen tünelde yeterli arkeolojik ve bilimsel inceleme yapılmadığı öne sürülür. Hasan Tahsin Özer adındaki bir inşaat teknikerinin İzmir Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne verdiği 13 Ekim 1980 tarihli raporda Ali Ağa Camisi'nin batısındaki istinat duvarı altında yer alan dehlizin ağzından içeri keşif gezisi yaptığında 60 metre kadar düz yürüdüğünü, sonra 90 derece sola dönerek 8 metre sonra durduğunda içine giremediği, boyutları 3 metreye 2 metre ve 160 santim yüksekliğinde olan bir boşluk gördüğünü yazmış. Bu boşluğun üst seviyesindeki künkten saniyede 0,3 litre su aktığını, ayrıca tünele birçok bölümden sızıntılar halinde su geldiğini eklemiş. Bu su tünel çıkışına 10 metre kala bir boruya girmekte ve nereye gittiği halen bilinmemektedir. İnşaat teknikeri Hasan Tahsin Özer'e göre tünele ulaşan bu su cami sokağının dış duvarında görülen çeşmeye aittir. Bu suyun aktığı tünelin tabanının Ali Ağa Camisi'nin tabanına göre 4 metre kadar yüksekte olması ve suyun nereye gittiğinin bilinmemesi akla şunu da getirmektedir. Özer raporunda su zemin içinde dağılabilir ve bu arada caminin duvar içlerine giderek rutubet ve tahribat edebilir diye yazmıştır. Caminin olduğu mekanda bulunan tünel ağzından değerli dostum Gizemler ve Bilinmeyenler kanalının sahibi Alper Erdem de öğrencilik yıllarında inceleme yapma fırsatı bulmuştu. O yıllarda bile çok bilinmeyen bu tünel basit ahşap tahtalar ile çakılmış. Cami görevlisine nedenini sorduğunda eski zamanlarda birkaç kişinin define bulmak ümidiyle içeri girip çıkmadığını, bu sebeple de içeride göçük batak olabileceği için başkası girmesin diye kapatıldığını söylemiş. Alper merakına yenik düşerek bir gece bahsi geçen tünelin ağzından içeri girip ilerlemiş ki bu tünel 1,5 metre yüksekliğinde ve 80-90 santim genişliğinde bir yer olup eğilerek iki büklüm ilerlemenize ve tek kişi olarak yol almanıza imkan veren bir yapı şeklindedir. Zifiri karanlık eski taş tünelde 15-20 metre kadar ilerleyince bastığı yerin balçık haline gelmeye başlaması neticesinde gerekli teknik teçhizata sahip olmadığı için geri çıkmıştı.
Yıllar sonra bu yerden geçerken tünelin ağzının beton kapaklarla kapatıldığını görür. Kim bilir, belki de tünel içindeki çöküğün temizlenip sırlarının açığa çıkartılmasını bekliyordur.
Tarih boyu Doğu ve Batı pazarlarının İstanbul'dan sonra en önemli bağlantı noktası olan tarihi Kemeraltı Çarşısı, dünyanın en büyük açık hava alışveriş merkezidir. İzmir'in kalbi, Türkiye'nin en eski çarşılarından olan Kemeraltı, Konak'tan mezarlık başına kadar olan yaklaşık 5 kilometre kare genişliğindeki ve yaklaşık 15.000 iş yerini kapsayan bir alan olup İzmir'de gezilip görülmesi gereken yerlerin başında gelir. Antik dönemden beri var olduğu bilinen tarihi Kemeraltı Çarşısı, kendi gibi birçok tarihi yapıyı da barındırır içinde. Tarihi 16. 17. yüzyıla kadar uzanan çeşmeler, hanlar, hamamlar, camiler, şadırvanlar ve mescitler iç içe girmiş dükkanlar arasında selamlar ziyaretçilerine. Konak Meydanı'nda Saat Kulesi'ni arkanıza alıp Anafartalar Caddesi'nden çarşıya girdiğinizde sanki bir zaman yolculuğuna çıkarsınız. İşte bu tarihi çarşı içerisindeki bazı yerlerden ve bodrumlardan inilen ve eski tarihi balık haline kadar ilerleyen bazı tüneller olduğu ve bunların birbirleriyle bağlantılı olduğu söylenmektedir. İzmir Saat Kulesi, Osmanlı Padişahı II. Abdülhamit'in tahta çıkışının 25. yıl dönümünü kutlamak için 1901'de inşa edilmiştir. Konak Meydanı'ndaki İzmir Hükümet Konağı, Kemeraltı Çarşısı gibi Konak Yalı Camii ve İzmir Büyükşehir Belediye Binası arasındaki alanda yer alır. 25 metre yüksekliğinde 4 katlı olan kule, Sultan II. Abdülhamid'in iradesi gereği Osmanlı vilayetlerinde aynı dönemde meydana getirilmiş birçok saat kulesinden birisidir. Ancak özgün mimarisi ve yapımında izlenen yöntem gibi nedenlerle diğer saat kuleleri arasında özel bir yer edinmiştir. Osmanlı saat kuleleri içinde en estetik görünüşlü ve en zarifi olarak kabul edilir. İzmirli mimar Raymond Charles Pearl tarafından tasarlanan kulenin saatinin Alman İmparatoru II. Wilhelm tarafından hediye edildiğine dair kayıtlar vardır. İnşaatın temel atma töreni 1 Eylül 1900'de Abdülhamid'in 24. Cülus Yıldönümü kutlamaları sırasında yapılmıştır. Kulenin inşaatı 1901 yılı Ağustos ayı içinde genel hatlarıyla tamamlanmıştır. Bir kopyası da Sultan II. Abdülhamid'in buyruğuyla Hariciye Nazırlığı tarafından Meksika'da Mexico City şehrinin meydanına inşa ettirilir. Olay buraya kadar tarihi bir düzenle ilerler. Fakat Saat Kulesi'nin tam yapıldığı nokta aslında çok önemli gizli bir geçidin üzerindedir. Öte yandan dönemin siyasal koşullarında bir takım çevrelere verilmiş açık bir ultimatomdur da kule. 1897 tarihinde Osmanlı-Yunan Harbi Türklerin kesin zaferiyle sonuçlanır. Aslında Osmanlı'nın niyeti Atina'ya kadar yürüyerek Yunan devletinin tamamen bir son vermekse de başta İngilizler olmak üzere dönemin emperyal güçlerinin yaptığı baskılar neticesinde Osmanlı geri adım atmak zorunda kalır. Yunan tarafı kaybetmiştir. Pek çok önemli devlet adamı ve general idam edilmiş yahut sürgüne gönderilmiştir.
Bunu fırsat bilen aşırı milliyetçi Rum çeteleri günden güne nüfus kazanmaya başlamış ve tek bir amaç etrafında kenetlenmişlerdir. Amaçları ise hem Ege bölgesini hem de Yunanistan'ı kapsayan eski Yunan topraklarını geri alarak Ege'yi bir iç deniz haline getirmektir. Nitekim dönemin teknik imkanlarıyla İzmir, payitahttan uzak kaldığı için Abdülhamid'in otoritesi buralarda göreceli olarak daha zayıftır. Aslında bu başıbozuklar başlarda bu hayalden imkan ve olasılık bakımından çok uzakta olsalar da Kudüs'te bir Yahudi devleti kurulmasının Osmanlı'nın zayıflamasıyla orantılı gören dönme sebataycılar tarafından keşfedildiler. Bununla beraber dönmelerin desteğini alan Rum çeteleri oldukça yüksek seviyede maddi ve teknik imkanlara kavuştular. Yıldız İstihbarat Teşkilatı sebataycılara İstanbul'da adeta göz açtırmıyordu. Bu yüzden de sebataycılar Selanik ve İzmir'de üslenmişlerdi. O dönemde Uşaklıgiller gibi pek çok önde gelen Türk ailesi de bu dönmelerdendi. Bunun dışında sebataycılar garip ritüeller ve uygulamalara sahip kapalı bir topluluktu. Yahudiler içinde ise asla kabul görmediler. Eş değiştirme ritüelleri gibi toplumda kabul görmeyen pek çok uygulamaları vardı. Saat Kulesi'nin yapıldığı yerin tam altındaysa Romalılardan kalma büyük bir yeraltı mabedi bulunuyor. Bu mabede ise bazı yerlerden giden gizli tünellerle ulaşılıyordu. İzmir'de yaşayan sebataycılar bu mabette yılın belirli günlerinde toplanır ve en önemli bazı ritüellerini yaparlardı. Elbette Sultan Abdülhamid'in istihbarat teşkilatı vasıtasıyla tüm olup bitenlerden haberi vardı ve mabetlerin üzerine bu kuleyi dikerek hepsinin ayaklarının altında olduğu mesajını açık şekilde veriyordu. Başlarda bu mabedin tam yeri bilinmiyordu. Gizemli olaylara hayranlığı ve bu tür konuları araştırmaya meraklı olan bir padişah olarak bilinen Abdülhamid'in kulağına o devirde yapılan bazı kazılar neticesinde bölgede gizli bazı tüneller ve geçitler olduğu, bunların çoğunun sahil kıyısında bazı yerlere bağlandığı söylentisi gelir. Bu konunun araştırılmasını istediğinde bu tünellerin bazılarının eski sarnıçlar ve su kanalları ile bağlantısı olan Roma döneminden kalma yapılar olduğu, Kadife Kale'nin altından şehre farklı kollardan ilerleyen ve sahilde son bulan ara tünel ve geçitler olduğu, buraların o dönemde düşman saldırılarından güvenle kaçıp saklanmak ve başka bir yere geçiş yapmak için kullanılabileceği iletilir ve ulaşılan bu noktaların haritası ile rapor kendilerine takdim edilir. Zamanında Yerebatan Sarnıcı ve Medusa Lahdi gizemi hakkında da araştırma yapan 2. Abdülhamid'in elindeki bu veriye göre bu geçitlerin birleştiği noktada bir boşluk oluşturan şimdiki Saat Kulesi'nin merkezine anıtın yapılmasını ister. Öyle ki buraya en yakın yer olan İzmir Hükümet Binası'nın altındaki bir noktadan da bağlantılıdır. Yani bir tehlike vuku bulduğunda buradan Saat Kulesi'ndeki gizli geçide hızlıca intikal edilerek beklenmesi mümkündür. Bu düşünce ve tez ileride kullanılacaktır. Çünkü 16 Haziran 1926 Çarşamba günü İzmir'e gitmek üzere seyahatte bulunan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e suikast yapılacak ihbarı üzerine İzmir seyahatini erteleyip yolculuğuna devam etmiştir. Suikast şebekesi aylardan beri bir takım özel tertipat ile her ne olursa olsun Gazi'ye karşı suikast yapmayı ve bu suretle de hükümeti devirmeyi kararlaştırmıştır.
Suikast önce Ankara'da tasarlanmış, Erzincanlı milletvekili Sabit Bey ile Faik Bey'in müdahaleleriyle önlenmiş, daha sonra Bursa'da düşünülmüş, bu da uygun görülmeyerek İzmir'de gerçekleştirilmesine karar verilmiştir. Fakat 16 Haziran 1926'da İzmir'e gelmesi beklenen trenin gelmemesi sonucu Giritli Şevki Paşa durumu İzmir valisine ihbar etmiştir. Bu sırada İzmir'e gelmiş ve hükümet konağında olan Atatürk'ün yaşamından endişe duyan yetkililer tehlike aşılıncaya kadar Gazi'yi bu tünellerden sokarak Saat Kulesi'nin altındaki yerde bekletmiş ve suikastı hazırlayanlar suç vasıtaları olan bomba ve silahlarıyla birlikte yakalanıncaya kadar çıkmasına engel olmuşlardır. İzmir Hükümet Konağı'nın tarihçesine bakacak olursak bina Konak Meydanı'nda bulunmaktadır ve Saat Kulesi'ne 90 metre uzaklıktadır. 19. yüzyılın başında inşa edilen konak, Katipzade ailesine ait olan Voyvoda Konağı veya bilinen adıyla Katipzade Konağı bir süre Osmanlı İmparatorluğu tarafından kiralanarak valilik binası olarak kullanılmıştır. Projesi 16 Kasım 1867'de onaylanan yeni bina eski konağın yerine inşa edildi ve 1872 yılında tamamlandı. 1950'li yıllarda tünel Demokrat Parti döneminde kurşun levhalarla kapatılarak duvar örülmüştür. Daha sonra tünele bir giriş noktası olan hükümet konağı 31 Temmuz 1970'te çıkan yangında zarar gördü. İleriki yıllarda yıkıldı. Bu sırada ortaya çıkan geçidin gizli girişi alelacele kapatıldı. 1971'de yeni bir bina yapılması için proje yarışması düzenlendi. Konağın ana binası 1980'den sonra orijinaline benzer bir şekilde yeniden yapıldı. Metro inşası sırasında bazı çökmeler olunca bunun eski su yolları ve tünelin bir parçası olduğu düşünülerek tekrar kapatıldı. 2017'de bina bakıma alındı. Şu anda ise gizli geçidin buradaki girişi ve tünele dair bir iz bulunmamakta.
İzmir denince hala şehrin sembolü olmayı sürdüren Saat Kulesi sırlarını da saklamaya devam etmektedir.